Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Almanya, Türklere kapılarını resmen açtı. Gidenler sekiz yıl beklemeden vatandaşlık alıyor. Kararı duyanlar konsolosluğa akın etti. Artık Almanya'da çifte vatandaş olacaksınız. İşte detaylar. Vize sorunu yaşananlara Almanya'dan müjdeli haber geldi. Vatandaşlık şartları değişti. Artık vatandaşlık için sekiz yıl şartı kalktı. Karar Olaf Scholz'un liderliğinde hayata geçti. Yurt dışında yaşamak isteyenlere piyango vurdu. Yurt dışına gidip sekiz yıl vatandaşlık bekleyenlere müjdeli haber geldi. Herhangi suça karışmayan herkes artık üç yılda vatandaş olacak. Uzun zamandır tartışma konusu olan karar onaylandı. Buna göre Almanya'da üç yıl yaşayanlar vatandaş olabilecek. Çocuğu Almanya'da doğanların ise çocukları hemen Almanya vatandaşı oluyor.